Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video çekiyorum. Ee, ben yok.
Onun adı da ödev.
Ben ödev yapmış gibi yapacağım.
Ben de bunu güldüreceğim.
On ödevim bitti. Ödev yapmış gibi yapacağım. Sonra kardeşim gelecek. Bana şey yapacak, bakın şimdi. Beni şaşır, e, güldürmeye çalışacak, tamam mı?
Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmazsanız bir daha çekeriz tabii ki.
Ondan sonra ben de... Dur daha. Şimdi ben de gülmeye, gülmemeye çalışacağım. Ve ödevimi yapmaya kontrol alacağım ama şaşırtmış olacak beni. Açtım.
Bir daha geçmez.
Ya bu neydi? Hmm. Oh, elim çok yoruldu. Ben şok.
Merhaba arkadaşlar. Bu kadar da şimdi başlayalım ya.
Bu kadar değil. Şimdi şey yapacaksın. Dur kulağına söyleyeyim mi? Hadi.
Anne biliyor musun? Bir gün kaka olmuş.
Ne dur, ne yapsın?
<laughs> Bir gün kafamda öcü olmuş biliyor musun? Benim kafamda da öcü olmuş. Doğurmuş.
Öcü mü?
<laughs> Evet.
Gerçekten ben öcü olayını şu an anlayamadım. Var mı? Yok mu? Ya yok tabii ki de ya. Sihir gücümle attım. Evet arkadaşlar. Şimdi Batın ödev yapmış gibi yapacak ve ben onu güldürmeye çalışacağım. Hadi başlıyoruz. Hadi gel. Şu otur otur hadi.
Ya.
Ya kanki ya, ne yapıyorsun sen burada?
Ödevimi yapıyorum.
Bir de ödev yaparken yemek yiyor kardeşim. Bam! Korktu çocuk, gördünüz mü? Hadi ödevini yap, ödevini.
Ne yapayım ya?
Ne oluyor kanki ya? Top oyun tek sektiriyorum şurada. Hmm. Hadi yaz. Kanki. Ödevini bitirdin. Sana tencere kapağı veriyorum. Bu değil. Aha bu. Aha tencere kapağı kazandım.
<laughs> Al sana kapak. Ödev işte.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videoyu beğenmeyi asla asla unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz ve abonelerin, abonelerinizi de bekliyorum.
Nereye?